Merhaba içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü hobi çalışmamızda birlikteyiz. Daha önce evimizin duvarlarını Bellagente freewall dediğimiz kendinden yapışkanlı yastıklı taş duvar paneliyle kaplamıştık. PVC bir malzemeydi bu. Gördüğünüz gibi pembeydi bunun rengi. Şimdi bunun üzerine selülozik yağlı boyayla beyaz renk çalışması yapacağız birlikte. Daha önceki çalışmalarımızda üzerine boya yapma şansımız falan var mı diye soranlar oluyordu. Değerli takipçilerimiz, plastik boya da vurabilirsiniz. Plastik boya kalkma ihtimali olduğu için selülozik yağlı boyayla ben bu pembe rengi beyaza çevireceğim. Birlikte bu çalışma için içeriğimizi çalıştırdık. Şöyle bir tane beyaz boya aldık kendimize. Birazcık selülozik tinerle incelttik boyamızı. Şöyle bir küçük rulo yardımıyla boyamızı şöyle bandıracağız. Ve çalışmamıza başlayacağız. Şöyle fazlalığını sıyırtırsanız, çok da selülozik tiner inceltmesi yapmazsanız boyanızda öyle büyük damlamalar olmaz. Şöyle yavaş yavaş rulomuzla boyamızı böyle uygulayacağız. Sonrasında beyaz bir renge kavuşturmuş olacağız duvarımızı. Yenileme çalışması yapacağız. Burada malzememiz yetmemişti. Peteğin burada da biraz grilik falan var. Amacımız izolasyondu. O anda geçen sene kışı kurtardık. Çok da başarılı oldu. Bu malzeme yaklaşık 6-7 derece fark ediyor evde. Dışarıdan gelen soğuğu engelliyor. Öyle mantar oluşumlarını da engelliyor. O yüzden şimdi de bu boyayla renk değiştirerek güzelce kullanmaya devam edeceğiz. Hem bu kafanızdaki soru işaretleri gitsin diye ben zaten bu boyayı yapacaktım. Bunu yaparken de içeriği çalıştırdım. Sizlerle de paylaşayım istedim. Hani boya yapmak isterseniz gördüğünüz gibi böyle renk değiştirme şansımız var. Çok inceltmezseniz de benim yaptığım gibi böyle akıntı da olmuyor gördüğünüz gibi. Bir küçük rulo, bir de kestirme fırçasına ihtiyacınız var. Bir de selülozik boyaya hangi renk istiyorsanız, hangi marka istiyorsanız onu size bırakıyorum. Sonuçta biz bir ticaret yapmıyoruz. İlle şu marka bu marka diye bir şey yok. O sizin takdirinize. Amaç evimizi güzelleştirmek, ısı izolasyonu sağlamak.
Değerli takipçilerim, umarım bu içerik de sizlere faydalı olmuştur. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa abone olsun. Bu güzel kanalı büyütmeye devam edelim. Enerjinizle ben daha da güçlü oluyorum. Yeni çalışmalar için sizlerden destek rica ediyorum. Gördüğünüz gibi selülozik boyayla renk değişimimizi tamamlıyoruz. Oldu ki kullandığınız renkte solukluk oldu, bir kat daha atarsınız. Ama kesinlikle güzel oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yağlı boya malzemeyi bozmuyor.
Sizi daha fazla sıkmadan içeriğimizi sonlandıralım. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıklı günlerde kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.